Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizinle beraber adam asmaca oynayacağız. Şimdi ben yazmaya başlıyorum. Ben şehirlerden yazacağım şimdi. Şehir. Evet, şehirlerden yazacağım şimdi. Toprak bilmeye çalışacak. Bu arada abone olmayı unutmayın. Evet. Başla.
A.
Evet.
Ankara.
Hayır. Ankara'ydı cevap ama harflerden söyleyecektim.
Ya ama
Ama bildi Duru.
Ama harflerden söyle.
Sıra sende ama bildi.
Ama harfler. İyi, tamam.
Aferin Toprağa.
Arkadaşlar çok kolay olacak bence. Hayvanlardan söylüyor çünkü. Bence kolaydır.
tamam. Arkadaşlar kelimemiz 6 harfli.
Ben A vardır diyorum. A her şeyde olan bir şey. A. Evet. Bence
Az önce sanki diyordun ama doğru bildim sana.
P diyorum.
Yok.
Ne olabilir? P yok. Biraz küçük yazar mısın? P. I, P yok. T.
Evet.
Bir dakika. İ. Dur. L. L de yok.
Dur bir dakika şimdi.
L de yok. Şey şimdi. B var mı? Yazsana. Bir dakika, kolay olacağını düşünmüştüm. Ne olabilir? P var. K var mı? Black P. Bence hayır ya. O.
Tam R'yi de söyleyeyim. Ama o göz ve ağzı da çizeceğim.
Tamam.
Ya da onu çizme. I, R. Anne al işte ya. Sen söyleyince böyle oldu.
Ben buldum sanki.
Neydi?
Toprak kulağına söyleyeyim mi?
Ne? Tam söyle.
Gel.
Timsah.
Evet, onu söyleyecektim. O mu Toprak?
Evet.
Aha bildik. Tam yenilmeyi. Aferin kızım.
Neyse. Evet, sıra bende. Yazmana gerek yok. Evet. Şimdi bende sıra. Öyle zor bir şey yazacağım ki. Ama çok olacak şimdi.
Ne? İlk önce
Bir dakika. Şimdi neyden olsa yine şehir. Evet, şehir.
Kaç harfli kelimemiz?
Bir dakika.
çok küçük yazmadım.
Evet.
O kadar uzun ne olabilir Duru?
Şehir olarak düşünün.
Toprak sen bilirsin oğlum. Hadi düşün. Başla.
Çok harf var.
Benim oğlum bulur şimdi onu hemen.
K.
Tamam.
Heh.
Yok. K. Ay dur kafa. Evet tamam. K yok.
A.
Var.
A.
Evet.
Türkiye'de bir şehir mi bu?
Anne şehir daha işte Türkiye'nin şehri. Allah Allah.
9 harfli bir şehir.
9 değil mi? Ha 9 mu? Neyse.
Gel benim kulağıma söylese.
Anne hayır söylersin toprak. Zor olsun diye uzun yaptım zaten. Biraz düşün Toprak hadi. Belki. Anne hayır söyleme.
Söylemedim ki.
Tamam. U. Yok. Ama diğer şeyi. U'nun diğer şeyi.
H.
Ya ne alaka ya? H de yok.
N.
Var. Buldun mu anne? Söyleme sakın.
Bir tane harf ben söyleyeyim.
İyi tamam.
E.
Yo. Yok ki E.
Nasıl yok?
Gühe. <laughs> Neyse sen de sıra.
At işte kafandan, ne olacak?
D. Attım kafamı.
Yok. D. Ya B de yok. Ve bitti. Cevabı söylüyorum.
Neydi? Peki Gürcistan Türkiye'nin bir şehri mi?
Evet. Gürcistan Türkiye'de değil mi?
Türkiye haritasına bir bak bakalım Gürcistan. Gürcistan komşumuz bizim.
Lan.
Evet, komşu ülkemiz Duru.
Aa!
Bu ülke.
Ben şimdi boşuna ya.
Evet, sen yandın şu an.
Ya. Anne ya, ben bilmiyorum.
Alayım kıl.
Gürcistan komşumuz bizim.
Oh. Arkadaşlar, biz oynamaya devam ederken siz abone olup like atmayı unutmayın ve görüşmek üzere, bay bay.